Kozan'da Kırıkhan'dan gelen misafirlerimiz var. Ahmet abimiz öncülük yapıyor burada. Ahmet abimiz burada uzun yıllar emniyette görev yaptı. Ahmet abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kozanlı tüm Kadir Şinas dostlarıma saygılar, selamlar sunuyorum.
Heyecanlandık biraz, duygulandık tabii. 17 yıl kolay değil.
Kozan bizim her zaman depremde yanımızda oldu. Affınıza sığınıyorum, biraz duygulandım.
Bugün neler yaşadınız?
Bugün çocuklarımıza Allah razı olsun. Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Öntürk'e, Kozan Belediye Başkanımız Mustafa Atlı'ya, Alev Hanım'a, Başkan Yardımcımız Alev Hanım'a, Organize Sanayi'nin Müdürü Fatih Aydın kardeşimize, Özkanlar Lokantası Mehmet Özkan'a, Kemal Seylikoğlu abimize, bizi Seylikoğlu çiftliğinde müzeye çevirdiği yerleri gezdirdi, ilgilendi. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Deprem zamanı bize tüm desteği verdiğiniz hepinizden Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Müdürüm bugün nereden geldik?
Kırıkhan 408 Evler Ortaokulu'ndan geldik. Ahmet Bey bizim liseden arkadaşımız. Emekli olduktan sonra artık kendisini bu işlere verdi. Onun desteğiyle Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin bize araç tahsisi, Kırıkhan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Kırıkhan Kaymakamlığı'nın onayları ve desteğiyle buraya gelmemizi sağladılar. Hepsine teşekkür ediyoruz.
İlk defa mı geldiniz?
İlk defa geldik biz.
Peki nasıl buldunuz Kozan'ı?
Her şeyle güzel, insanları güzel, havası güzel, iklimi güzel, doğası güzel. Yani şurada da şu olsun diyebileceğimiz bir durum yoktu. Sağ olsun misafirperverliklerinden dolayı zaten biz mahcup olduk yeter kadar. Hepsine teşekkürlerimizi bildiriyoruz.
Estağfurullah. Hoş geldiniz. Evet, çocuklar bugün Kozan'ın belirli bölgelerini gezdiler. Şu anda da veda ediyorlar Kozan'a. Akşam oluyor artık. Çocuklardan da biraz duygularını almak istiyoruz. Seni tanıyalım.
Evet, konuşmak isteyen var mı?
Ben 408 Evler Ortaokulu'ndan Talha Altay.
Talha nasıl geçti bugün?
Bugün çok güzel geçti. Tarihi yerleri gördük. Gezdik, öğrendik. Bugünümüz çok güzel geçti.
Peki seni tanıyalım.
Ben 408 Evler Ortaokulu'ndan Melisela Sakman.
En çok ne hoşuna gitti bugün?
Müze.
Müzeyi sevdin.
Evet.
Neler vardı orada?
Böyle hayatları falan anlatıyordu.
O zaman büyüyünce tekrar gelecek mi?
Evet.
Ben Kırıkhan'dan 408 evlerden Sema Çiçek. Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Buraları gezdik, tarihi yerleri gördük. Burayı da çok sevdim. İnsanları çok sıcakkanlı.
Peki senin aklında kalan bir şeyler var mı? Hatıra var mı?
Çukurova'nın filminin çekildiği yere gitmiştik. Çok güzeldi, hoşuma
Orası.
Zeynep Nisa Ayan. Bugün müzeyi gezdik. Bal yapılan yerleri gezdik. En sevdiğim bal yapılan yerler oldu. Müdürümüze çok teşekkür ediyorum.
Tadına baktın mı balın?
Bak, yani verdiler, bakmadım.
Güzel mi?
Ama balın şerbetini içtik.
Afiyet olsun.
Kırıkhan Hatay'dan 48 Evler Ortaokulu'ndan öğrenci Zekeriya Tunç.
Çok güzel bir geziydi. Tarihi yerleri gördük, öğrendik. İnşallah bu geziler yeniden olur diyorum. Hocalarıma da teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz. Evet Ahmet abi, son olarak neler söylemek istersiniz?
Bal Kooperatifi Müdürüm Emrah Bey'e de teşekkür ederim.
Burada veda ediyorsunuz.
Onu unuttuk, kusura bakmasın.
İkramları.
İkramları güzeldi. Çocuklar bal fabrikasını gezdiler. İlk defa gördüler. Hepsinin hayatında güzel bir an olur inşallah. Kozan'a çok çok teşekkür ediyoruz. Her zaman yanımızda. Sağ olun, var olun.
Eyvallah.
Çocuklar birkaç tanenizi alın. Bakalım birkaç fotoğraf çekelim. Gençler birkaç tane.